Şimdi şöyle biraz geçmişe gitmek lazım İrem Hanım. Ya Sayın Devlet Bahçeli söyledi. Yani af söyleminden sonra aslında kamuoyu bu gündeme yoğunlaştı. Zaten ülkedeki adalet sistemini hepimiz görebiliyoruz. Bugün o adliyelerle birçok insan karşı karşıya gelebiliyor. Ancak kim nasıl geliyorsa o şekilde reaksiyon gösterebiliyor. Oysa adalet herkes için adalet olması gerekiyor. 2018 yılın Devlet Bahçeli şunun 2016'da darbe girişiminden sonra ve kanun hükmünde kararnameyle bir yasa çıkartılmıştı. Bazı şartlar bırakılarak hemen ardından 2018'de seçimlere kısa bir süre kala Devlet Bahçeli kader marşından affedelim. Onları fırınlarda mı yakalım? Söylemleri de ortaya çıkınca kaldı ki biz dernek olarak ve platform olarak yeniden adil yargılanmayı talep ettik. Çünkü af sihirli bir söylemdir. Karşıda bunun mağdurlarına acıtır, bir adaletsizlik ortaya koyar bu bağlamda. Bunu da çok biliyoruz. Yani bu kadar affız olmam. Çünkü adalet ve adaletli olmak lazım, empati yapmak lazım. Ama devlet Bahçeli gibi bu kadar siyaseti yönlendiren bir karakterin bunu söylemesi elbette ki bizi de affa yoğunlaştırdı. Ama 2018'den sözü verdikten sonra tabii seçim kazanıldıktan sonra 2020 yılında pandemi süreci girdi. İrem Hanım yani bu 6 yılda bu arada sözü de yerine gelmiyorsa Devlet Bahçeli'nin. Yani Devlet Bahçeli'nin af söylemiyle bu hale geldi. O yüzden mesela yeniden adil yargılama yapılsaydı, örneğin mesela işte FETÖ'cü hakim savcıların görevden aldılar terör suçlamasıyla, şu an cezaevinde. Ama bunların yargıladaki dosyaları ele almadılar. Acaba nerede hata yapılmış? Kaldı ki Anayasa Mahkemesi %77 hak ihlallerini veriler olarak ortaya koyuyor. Dolayısıyla yani Devlet Bahçeli'nin söylemiyle bu gündeme geldi. Ama biz bundan önce yeniden adil yargılanma taleplerinde bulunuyorduk. Ancak tabii biraz daha içeriğine girdiğiniz zaman mesela hukuk profesörü Ersay Şen diyor ki bir kişinin yeniden adil yargılanma alması çok uzun bir süre alıyor. Dolayısıyla süre düşünsenize 10 metrekarelik bir alanda 10 kişilik kaldığı yerde 50 kişisiniz ve haksızlığa uğradığınızı iddia ediyorsunuz. Bu çok ağır bir şey. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi bir kişi suçluysa yüzlerce kişi suçlu aramızda gezebilir diyor. Masumiyet karinesi ve suçsuzluğu bu kadar önemli İrem Hanım.
Peki şimdi sizce nasıl bir af tasarısı ortaya çıkar? Ne zaman çıkar? Aslında Şubat ayında çıkacağına dair de söylemler dolaşıyor şu anda. Siz ne düşünüyorsunuz?
İrem Hanım, biz artık sürecin o kadar fazla içerisindeyiz ki toplumdan biraz daha siyasete yakın aslında kendimizi hissettiriyoruz. Çok fazla meclis ziyareti yaptık. Şimdi biraz incelemek lazım bunu. Yani Devlet Bahçeli bir söylemi neden yaptı? Neler oluyor? Toplumdan bazı şeyler gizleniyor aslında. Aslında alenen oluyor ama biz hani merak bir şey yolumuz ya da araştırma yolumuz biraz geniş olmadığı için, tabii bizim bilgi alanımız olduğu için biz araştırıyoruz bunları. İrem Hanım, Devlet Bahçeli Abdullah Öcalan'a umut hakkından bahsetmeden önce 9. ayın 25'inde DEM Parti Milletvekili Sırrı Sakık tarafından Adalet Komisyonu'na bir teklif verildi. Ağırlaştırılmış müebbet alanları denetimli serbestlik yolunu aşılmasıyla alakalı bunu bir izleyicilerimiz açıp bakabilirler. Bundan 1,5 ay sonra Devlet Bahçeli bu söylem üzerinde bulundu. Yani biz şuradan şunu anlıyoruz. Aslında arka planda bir görüşme var, bir hazırlanmış. Şimdi direkt Abdullah Öcalan'ı affediyoruz diyemiyorlar. Avrupa'daki uygulama azalıyorlar. Türkiye'de de idam olmadığı için bir kişi 25 seneden fazla cezaevinde kalamaz söylemleriyle Abdullah Öcalan'ın, tabi o ibarede Abdullah Öcalan yok, ağırlaştırılmış müebbet alanların denetim serbestlik yoluyla yolu açılıyor. Tek çünkü Devlet Bahçeli de kalkıp bunu söyleyince işte görüyoruz siyasi rüzgarı ve bu da şu an yani öyle bir hazırlanmış ki işte DEM Parti heyet olarak İmralı'ya gitti. Devlet Bahçeli ile görüştü, AK Parti ile görüştüler, CHP ile görüştüler. Yani aslında siyaset buna hazırlanıyor. Ama toplumdan şunu kaçırmaya çalışıyorlar İlhan. Yani işte 25 senedir yatıyor zaten. Yani Abdullah Öcalan gibi birini neredeyse PKK terör liderini neredeyse bize barış elçisi olarak sunmaya çalışıyorlar. Şimdi İrem Hanım bize bu söylüyorlar. Yani siz de sordunuz nasıl bir af olacak, nasıl olacak bu yere. İrem Hanım şimdi şöyle düşünelim. Yani ben biraz empati yapmaya
Sorunuzu kesiyorum ama şunu da sormak istiyorum. Onu da bağlayabilirsek. Hangi suçlarda kapsam dışında tutulacak? Bunu da eklerseniz çok mutlu olurum.
Ama ben şöyle söyleyeyim, zaten bunu siyasetçiler ve medya maalesef böyle ele alıyor. Şimdi İrem Hanım ben on başına geldiğimde, geçtiğimde şöyle demiştim. Hani af sihirli bir söylem, mağdur edilende güzel ve olma kendini kötü hissettirir. Ama şimdi şöyle düşünün, Abdullah Öcalan gibi birine kalkıp umut hakkı bahsediliyorsa tırnak içinde affı bize farklı bir şekilde sunuyorlar. Şimdi İlham Hanım biz yıllarca terör örgütünü Abdullah Öcalan'ı nasıl bildik? İşte bebek katili, tecavüz, uyuşturucu, yani bütün suçlamaları barındıran bir örgütün liderinden bahsediyoruz. Ve bu kadar şehitlerimizin müsebbibi olup ve şu an bize bir figür olarak, yani neredeyse barış figürü olarak ortaya çıkarılıyor. Bu arada şunu da söylüyorum İrem Hanım, yani askerimizin kanı akmayacaksa, ülkede bir barış sağlanacaksa elbette ki siyasi otorite bunu böyle uygun görüyorsa Barış adına bu yapılacaksa biz bu bağlamda bir şey söylemiyoruz. Ama söylemiş olduğumuz nokta şu, kalkıp Abdullah Öcalan'a böyle bir hak verilirken cezaevindeki kader mahkumları bu bağlamda unutulmamalı. Şimdi İrem Hanım şarkıyorsunuz. Ben Anayasa Mahkemesi'nin verileriyle ortaya çıkıyorum. %77 hak ihlali. Bakın FETÖ'cü hakim savcıların biz demiyoruz bunları. Hükümeti işte hakimler, savcılar, hükümet bunu dile getiriyor. Bu hakim savcılar yani daha vasfını oluşturmadan hakim oldular, savcı oldular. Yani böyle suçlamalarla işte yazılı soruların çalındığı söylenenler. Yani beni düşünün, bir cerrahi operasyonu beni sıradan bir doktor ameliyat ediyor. Yani bu şekilde olmuş. Yani bu en az sağlık kadar önemli bir konu bu adalet. Siz ne bir? Dolayısıyla daha vasfını alamamış kişiler bizi yargıladılar. Bu bağlamda ben ayrım yapılmasını doğru bulmuyorum. Çünkü anayasanın eşitlik ilkesi var. İrem Hanım, yani burada kalkıp Abdullah Öcalan'dan bahsediyoruz. Yani inanın şu an cezaevlerinde o kadar bize mesajlar geliyor ki yani ne oluyor? Yani bize de anlatın. Bu bir af değil yani öyle haberlerde şu an bakıyor, dikkat ettiğimiz bir suni gündem var. Yani mesela işte demin söylediğim Sırrı Sakık'ın vermiş olduğu teklif bir reel bir şey yok. Suni gündem. Bunu bazı işte gazeteciler televizyon kanallarında ya acaba genel af mı geliyor işte bazı gazeteciler hatta iddia ediyor bunu ama reel hale gelmiş teklif yok. Yani bugün 9. ayın 25'inde verilen teklif kabul edilirse bir genel af gelmeye demiyoruz. Yani çünkü bunu Avrupa bir sistemle işte Türkiye'ye uyarlamaya çalışıyorlar. Kamuoyuna bunu anlatmaya çalışıyorlar. İşte biz de bu bağlamda bu suni gündemin reel hale gelmesini istiyoruz. İşte Cumhuriyet tarihinde İrem Hanım tam 47 kez af çıkarılmış. Yani acaba izleyenler araştırsınlar. Devlet bazen terörü de affetmiş. Biz Abdullah Öcalan Umut Hakkı söylemleri gelmeden önce hep şunu savunuyordum. Yani devlet geçmişte terörü de affetmiş. Oysa ihanetin değil, hatanın affedilebileceği bir ortamda olmamız lazım. Cumhurbaşkanımız bu FETÖ sürecinde milletimi affetsin demişti. Aynı af yine bize de kullanmasını bekliyoruz. Ama bakıyoruz ki siyasetçiler bu ayrımı yapıyor İrem Hanım. Yani işte katalog suçlar hariç ben demin Abdullah Öcalan'ın suçlarından PKK terör örgütünün suçlarından bahsettim. Bu suçların hepsinden adli mahkumlar yargılanarak cezaevinde. Yani işte tecavüzdür, işte PKK'nın suçlandığı konulardan bahsediyorum. Bunlar bu kadar ortadayken Abdullah Öcalan'a umut hakkı veriliyorsa bence kader mahkumlar arasında ayrım yapılmaması lazım. Elbette ki İrem Hanım toplumda işte Müşrife bebeğe tecavüz eden, işte Narin kızımızın katilleri ortada. Bunları biz çok iyi biliyoruz. Ama devlet bir otorite koyuyorsa Koyduğu otoritenin içerisinde ayrım yapmaması lazım. Ya da şu an cezaevinde idari gözlem kurulu var. Bu kuruldan da kamuoyuna mal olmuş konuları bu şekilde bazı anlamabilir ama mesela Kadir Şeker, mesela özellikle insanlar bize şunu söylüyorlar. Ya adam öldüren, işte uyuşturucu satan nasıl olacak? Ama İrem Hanım, işte Kadir Şeker örneği ortada. Birçok örneği var aslında, hani kamuoyunda bilinmiyor aslında ama Kadir Şeker'den belki de daha masum ya da birine yardım amacıyla istemediği bir suçu cinayeti işlemek zorunda kalıyor. Ama şu an çok ağır cezalar almış ve cezaevlerinde unutulmuşlar. Ya da uyuşturucu patronun bir şekilde affedildiği ya da işte bir rüşvetle bu işleri atlattığı bir dönemde uyuşturucu içicileri baron suçlamalarıyla şu an cezaevlerinde unutulması. İrem Hanım, şu an cezaevi rakamları, resmi rakamlar 384 bin 400 bine gidiyor.
Evet.
İnanılmaz bir durumdayız. Yani
Yasin'le gösterinin dolup taşmış durumda. Şu anda hiç yer yok.
Yani şöyle izah edelim. Bir Hanım tabii medyaya gidip haberciler çekemiyorlar oradaki durumları. Çekseler belki onlar çok daha fazla. Bu Abdullah Öcalan, Umut Hakkı'nın konuşulduğu, ısıtıldığı bir dönemde keşke bir televizyon kanalında cezaevindeki durumları çekse. İrem Hanım, 10 kişilik koğuşta 50 kişi, 60, 80 kişi kalan koğuşlar var. Şimdi bunlar geliyor bize. Yani izleyiciler şöyle bir empati yapsınlar. Elbette ki suç varsa ceza olacak ama ceza ıslah edici ve adaletli olması gerekmiyor mu İrem Hanım? Yani suçu varsa tabii ki bir cezaevine girecek. Orada ne yapılması lazım? Onun rehabilite edilmesi lazım ki tekrar topluma kazandırılsın. Şimdi bir hanımefendi olarak siz işte kadına karşı şiddet örnek veriliyor. Yani burada siz şimdi kadına karşı şiddet uygulayan birini cezaevinde alıp daha kötü bir ortamda barındırırsanız, kaldı ki bu kişi eğer bir kadına şiddet uyguluyorsa demek ki bunun aile yapısında ya da eğitimiyle alakalı sağlık problemleri, psikolojik problemleri var. Yoksa bir kadına ya da Allah'ın yarattığı bir varlığa neden bir insan zarar versin? Bu insan içeride de eğer rehabilite edilmiyorsa bugün size yapan yarın çıktıktan sonra başka bir kadına da başka bir Allah'ın yarattığı varlığa da zarar verebilir. Dolayısıyla suç varsa ceza olacak, ceza adaletli ve ıslah edici olacak. Şu an sistem çökmüş, İnanın cezaevinde nefes alacak yer yok. Ama bu af çıkartmaksa cezaevi yoğunluk oranından dolayı değil. Yani birine bir hak veriliyorsa diğerlerine de bu hak verilmesi gerektiği için çıkması lazım. Ya da bir adaletsizlik varsa o adaletsizliği çözmek için bunu yapılması lazım. Burada örnek olarak işte Cumhuriyet tarihinde örnek verdim. Devlet dediğim gibi bazen terörü de affetmiş. Kaldı ki zaten İrem Hanım, hani böyle bize bazen işte siyasetçiler de yapıyor işte katalog suçları hariç, fani yaratan suçlar hariç. Yani mesela yakın bir dönemde Hizbullah davası sanıklarını yasalık gerekçeleriyle işte darbeci generalin Hastalık gerekçesiyle bırakıldığını gördük İrem Hanım. Özgür Özel de bunu dile getirmişti. Mütabakat sağlamlar çıktılar. Şimdi İrem Hanım, tamam bunlar kimse cezaevlerinde hastalıktan zarar görmesin ama bu şekilde Hizbullah davası sanıklarına, darbeci geneline bu verilen bu hak neden diğer mahkumlara verilmiyor? Mesela şu an %75, %80 engelli olan mahkumlar var cezaevinde. Hasta olan mahkum nüfus olanından dolayı hastaneye gidemiyor. Yani o kadar fazla yara var ki ben diyorum ki eğer devlet bu kadar umut hakkı adı altında PKK terör lideri Abdullah Öcalan'ı affedebiliyorsa, her suçu barındıran bir lideri, o zaman yani bir bataklığın kurutulma operasyonu olsa o zaman devleti yaptığı bu. Nasıl HDP binası önündeki annelerin atalarına terörist çocuklarını affediyorsa bence artık ayrım yapmadan barış adına yapılıyorsa bunları da göz önünde bulundurarak bence cezaevinde çok büyük bir beklenti oluştu. Ya Abdullah Era bunlar burada unutulacağız mı diyor. İşte biz de bu unutulmaması gerektiğini düşünüyoruz ama.
Daha tek konuşulan konu da aslında bu oldu. İlerleyen günlerde de af çıkacak mı? Çıkarsa nasıl bir tasarı içerisinde çıkacak? Bizler de birlikte göreceğiz. Peki çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Yamanım şunu söyleyeyim, kamuoyu aftan korkmasınlar. Bakın af 700 ama iyileştirebilirse gerçekten topluma yararlı bir birey haline gelebiliyor insanlar. Pandemi dönemi, Dünya Sağlık Örgütü cezaevinin kapılarını açın, gayrimüslim ülkeler bile bunu uygularken bizim ülkemizde bir ayrım yapıldı, kapalı ve açık.